Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomda sizlerle birlikte Ramazan pidesi yapacağız. Tüm püf noktalarıyla videomda sizlere anlatacağım. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle kaseye bir paket kadar kuru maya ekliyorum. Arkadaşlar kuru mayamızın üzerine yarım su bardağı ılık su ekliyorum. Lütfen buraya dikkat edin. Soğuk su eklemeyin. Ilık su ekleyin ki mayanız daha çabuk aktifleşsin. Kaşıkla biraz karıştırarak maya ile suyun karışmasını sağlıyorum. Erimesini biraz suyun içerisinde mayamızın birazcık daha erimesini sağlıyorum. Ağzını streç filmle kapatalım. Bu güzel mayamız kenarda biraz beklesin. Ön mayamızı yaptık. Şimdi ana hamurumuza geçiyoruz. Yoğurma kasemize beş su bardağı kadar unumuzu ekleyelim. Arkadaşlar ben öncelikle yoğururken iki su bardağı kadar ılık su ekledim. Yalnız bu su bana yeterli gelmedi. Artı olarak bir su bardağından iki üç parmak eksik su daha ekledim. Yani toplam iki su bardağı artı bir su bardağından iki üç parmak eksik suyu ekleyerek hamurumuzu elde ettik. Bakın şöyle öncelikle kaşıkla çeviriyorum. Daha sonra tezgahıma alıyorum. Arkadaşlar ilk başta tabii ki hamurumuz toparlanmadığı için böyle görünüyor. Yalnız tezgahta hamurunuzu yoğurdukça pamuk gibi olduğunu göreceksiniz. Bakın şöyle toparlayarak yoğurdum. Bu kıvamı aldı. Ele yapışan bir hamur oluyor. Çok yumuşak oluyor arkadaşlar. Eğer derin bir kabınız varsa onda çok daha rahat yoğurabilirsiniz. Yalnız böyle bir tezgahta size daha rahat gösterebilmek için yoğurdum. Bir de hamurunuzu ne kadar çok yoğurursanız o kadar rahat şekil verirsiniz. O kadar rahat mayasını almasını sağlarsınız. Elinizden geldiğince hamuru çok yoğurmaya çalışın. Şöyle hamurumuzu ileri geri toparlayalım.
Arkadaşlar hamurumuzu şöyle bir dinlendirmeye alalım. Mayamızla birlikte ana hamurumuz da dinlensin ki daha rahat yoğuralım ve daha rahat şekil verelim. Arkadaşlarım, şimdi Ramazan pidesinin olmazsa olmazı bulamacı, şifası. Öncelikle bir yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Çeyrek su bardağı, pardon, çeyrek çay bardağı suyu. Bu su soğuk olacak arkadaşlar. Soğuk suyumuzu ekliyoruz. Şöyle unumuzla suyumuzu iyice karıştırarak birbirine geçişmesini sağlıyoruz. Lütfen topaklanmasın. Topaklanmasını elinizden geldiğince engelleyin arkadaşlar. Bakın şöyle karıştırarak topaklanmasını engellemeye çalışıyorum ben de. İyice karıştırın. Şimdi arkadaşlar karıştırdığım un ve suya bir adet yumurtanın sarısını ekliyorum. Yumurtayı içerisinde iyice karıştırarak çırpıyorum. Siz de böyle yapın lütfen. Bakın üç malzememiz de karıştı. Yumurtanızın kesilmesini engellemek istiyorsanız lütfen böyle yapın. Şimdi sıcak suyumu ekliyorum. Sürekli karıştırarak ekleyin. Ben iki üç yemek kaşığı kadar sıcak su ekledim. Lütfen bunu bu şekilde yapın. Yumurtanız içerisinde kesilmesin. Arkadaşlar içerisine bir çay kaşığı kadar pekmez ekliyorum. Dut pekmezi, üzüm pekmezi, harnup pekmezi hiç fark etmez. Herhangi biri olabilir. Ben harnup pekmezi kullandım. Şimdi iyice karıştırıp homojen bir kıvam almasını sağlayacağım. Bakın gördünüz değil mi? Çok güzel oldu. Şimdi bu güzelliğimiz de kenarda biraz bizi beklesin. En son bulamacımızı kullanacağız çünkü. Arkadaşlar yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bekledim. Bakın gördünüz mü? Çok güzel ön mayamız hazır. Üzeri köpük köpük olmuş. Mayamız aktifleşmiş, çalışmaya başlamış.
Tekrar hamurumuzu yoğuracağız. Ana hamurumuza bakalım. Ağzını biraz açayım. Evet. Bakın pamuk gibi yumuşacık, kendini toparlamış çok güzel hamurumuz var. Şimdi bu malzemeleri birbirine karıştıralım. Arkadaşlar, eğer derin bir yoğurma kabınız varsa çok daha rahat yapacağınızı düşünüyorum. Ben size birazcık daha rahat gösterebilmek için tezgahın üzerine aldım. Şöyle biraz un serpiyorum. Ana hamurumu un serptiğim tezgahıma alıyorum. Şöyle biraz hamurumuzu toparlayalım. Size hamuru şöyle göstermek istiyorum. Çok elastik bir hamur elde etmiş oluyoruz. Dinlendikten sonra böyle lastik gibi elinizde oynayabilirsiniz. O kadar güzel oluyor. Arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekerim var. Aktifleştirmiş olduğum mayaya bunları ekledim ve hamurumun üzerine şöyle döküyorum hepsini. Ben tezgahta yoğurduğum için iki defada mayamı ekleyerek yoğurdum. Şöyle hamuru görüyorsunuz. Toparlayalım. Birazcık un serpiyorum. Hamurumu tekrardan toparlıyorum. Arkadaşlar, hamurunuzu ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olur. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel mayasını verir. Ben neredeyse yaklaşık on beş dakika yoğurdum diyebilirim. Videonun başından sonuna kadar. Hamurumun ağzını şöyle streç filmle kapatıyorum. Mayalanması için dinlenmeye alıyoruz. Ilık bir ortamda mayalarsanız çok daha iyi olur. Bakın gördünüz mü? Hamurumuz iki katına, üç katına çıktı. Öyle güzel maya almış ki anlatamam size. Oo, bakın. Çok iyi. İşte biz de böyle güzel bir maya istiyorduk.
Arkadaşlar şunu da belirtmek isterim yine. Ee, ön mayamızı yapmamızın sebebi ekmeğimizin daha geç bayatlamasını sağlıyor. Yine eğer isterseniz mayayla, tuzla, şekerle birlikte bir seferde de mayalı bir hamur elde edebilirsiniz bu verdiğim tarifle. Şimdi biraz un serptim. Hamurumuzu yine şöyle yoğurarak toparlayalım. Bu hamuru biraz yoğurup toparlama işlemlerini lütfen atlamayın. Bakın. Şimdi arkadaşlar hamurumu ikiye böleceğim. Elinizde hamur kartınız varsa çok daha iyi olur. Yoksa da şöyle büyükçe bir bıçakla ikiye bölebilirsiniz. Lütfen elinizle çok fazla ezmemeye çalışın bölerken. Böyle narince bölelim. İki tane büyük bezemiz oldu. Yani iki adet ekmek yapacağız sizinle. Şöyle birazcık unla büyük bezemizi toparlayalım. Un serptiğimiz bölgelere bezelerimizi koyalım arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. İsterseniz yağlı kağıdın üzerine altının iyi kızarması için un serpebilirsiniz. Ya da yağlı kağıdınız yoksa, yoksa tabanını tamamen un serpip öyle hamurlarınızı koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu bezelerimizin üzerine temiz bir bez örteceğiz. Tekrar ikinci mayasını alması için ılık bir ortamda bekleteceğim. Arkadaşlar ikinci kez maya aldı. Yaklaşık on dakika ile on beş dakika arasında beklettim. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel maya alıyor. Çok güzel oluyor. Ne kadar bekletsem o kadar kabarıyor. Şimdi üzerine şifamızı, bulamacımızı süreceğiz. Ramazan pidemizin asıl şeklini vermeye başlayalım. Öncelikle elimle şöyle hamuru sever gibi bulamacımı sürüyorum. Hafif hafif bastırıyorum. Arkadaşlar öyle güzel hamur ki istediğiniz kadar bastırın. Tekrar kendini topluyor. Hatta bunu büyük bir ekmek olarak da yapabilirsiniz.
Şimdi elimi şifaya batırıyorum. Tırnaklarımla şöyle Ramazan pidesi şeklini veriyorum. Arkadaşlar lütfen pidenize gelişigüzel şekiller verin. Çok belirgin olan şekiller vermeyin. O zaman tam anlamıyla Ramazan pidesi olmuyor bana göre. Şöyle baklava dilimi şeklini parmağınızı bulamaca batırın. İşte bu şekilde verin. Böyle bile öyle lezzetli görünüyor ki piştiğinde çok daha güzel olacak. Olmazsa olmazı susam ve çörek otunu serpiyorum üzerine. Şimdi hamurumuzu fırınımıza gönderebiliriz. Arkadaşlar önce toprak kasede su koyuyorum fırınımın içerisine. Orta bölüme hamurumu alıyorum. Son beş dakika kala da bir aşağısına indirdim ve o şekilde pişirdim arkadaşlar. Tabanı da güzel pişsin diye. Yaklaşık otuz dakikada ekmeklerimiz böyle güzel pişti. iki yüz derecede pişirdim arkadaşlar. Üzerine temiz bir bez örtüp dinlenmeye alalım. Ekmeklerimiz dinlendi. Şimdi servis bölümüne geçebiliriz. Arkadaşlar bakın, pamuk gibi yumuşacık, kabardı. O kadar güzel, öyle lezzetli oldu ki buram buram kokuyor diyebilirim. Ekmeğimizi kesip iç dokusunu göstermek istiyorum size. Bakın, ekmeğimizin içi çok güzel pişti. Göz göz oldu. Tabanı, üzeri nar gibi kızardı. Sahurda, iftarda bu lezzetli ekmeğimizi afiyetle yiyebilirsiniz. Siz de eğer bu tarifi denerseniz Dikkat Yemek Var etiketiyle fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için de düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.